Merhaba arkadaşlar, ben codeigniter Hocası. Bildiğiniz üzere uzun zamandır geliştirmekte olduğum bir sosyal medya sitesi eğitimi var. Bu eğitimde genel olarak Laravel ve Vue.js kullanıyoruz. Basitleştirilmiş Laravel serisiyle ben Laravel'i herkese bir noktaya kadar getirdiğimi düşünüyorum. Yani şu an benim eğitimimi, basitleştirilmiş Laravel eğitimini izleyen herkes bir Laravel projesini baştan sona hazırlayabilir. Veri tabanı ilişkileri, işte View, Controller yapıları, middleware yapılarına kadar kurup bunu bir paylaşımlı hostingde canlıya alacak kadar bilgiye sahip olduğunu, bunları öğretebildiğimi düşünüyorum. Lakin Vue.js kısmında kanalın takipçileri ne alemde bilmiyorum. O yüzden en azından hani Vue.js'in ne olduğunu öğrenebileceği, Vue.js'in temel yapılarını ve kullanım alanlarını anlatabileceğim kısa ve öz bir basitleştirilmiş Vue.js eğitimi çekmeye karar verdim. Bu eğitimde Vue.js'i baştan sona detaylı şekilde öğreneceğiz. Lakin kafamızı karıştıracak, çok da ihtiyacımız olmayacak şeyleri de değinmeden hızlı şekilde bir JavaScript framework'ünde CV'mize katmış olacağız. Öncelikle bu anlatacağım şeyleri Laravel projesi üzerinde anlatacağım. Yani bildiğiniz üzere Laravel içerisinde Vue entegre şekilde geliyordu. Hala öyle, lakin artık kurulum esnasında projemize dahil etmemiz gerekiyor. Zaten benim hazırlamakta olduğum sosyal medya eğitiminde de Vue.js Laravel projesi içerisinde kullanılacak. Yani bazı temel şeyleri bu eğitimde anlatamayacağız. Mesela hani Vue.js'teki route yapısı, hani router paketinin kullanımını kullanmayacağız. Çünkü zaten Laravel'in route yapısını kullanıyor olacağız. Veya state management gibi konulara değinmeyeceğiz. Lakin gerek de yok. Zaten bu Vue.js eğitimini bitirdiğinizde bu yapıları da çok rahat şekilde adapte olabileceksiniz. O zaman daha fazla konuşmadan eğitimimize başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar bir komut istemini çalıştıralım. Masa üstüne gidelim. Yeni bir Laravel projesi oluşturalım. Hatta dokümantasyonumuzu da açalım. Oradan size bahsetmem gereken şeyler var. İlk kez videolarımı takibe başlayacak kişiler için bir Laravel projesi nasıl oluşturuluyor ondan başlayalım.
Composer ile öncesinde bilgisayarınıza Laravel installer'ı kurduysanız tek yapmanız gereken şey Laravel New, sonrasında proje adını yazarak oluşturabiliyorsunuz. Ya da direkt proje indirerek kurmak isterseniz Composer Create Project olayını da kullanabilirsiniz. Ama size tavsiyem bilgisayarınızda hazır olarak Laravel'in installer yapısının kurulu olması daha iyi olacaktır. Öncelikle ben de bu kurulu ama sizlerle beraber tekrardan çalıştırıyorum. Bu işlemi ilk kez çalıştıran arkadaşlar da uzun sürebilir. Problem yok, bekleyebilirsiniz. Evet, işlem oldukça kısa sürdü. Zaten güncel olduğunu söylüyor bana burada paketin. Yükleme işlemimiz bitti. Şimdi tek yapmamız gereken şey Laravel new dedikten sonra proje adımızı yazmak. Ben bu projemizin ismini Laravel Vue olarak adlandıracağım. Enter'a basıyorum. Evet, bakın proje kurulumumuz başladı. Laravel'in gereksinim duyduğu paketleri indiriyor. Dediğim gibi bu işlem uzun sürebilir. Herhangi bir problem yok. Beklemeniz yeterli olacaktır. Evet, kurulumumuz bitti. Projemiz başarıyla hazır. Burayı kapatabiliriz artık. Bir Visual Studio açalım. Ve projemizi Visual Studio'da başlatalım. Neydi? Vue, Laravel Vue. Evet. Şimdi bir terminal ekranımızı açalım. Terminali açmak için CTRL tırnak işaretine tıklayabiliyorsunuz ya da burada nasıldı? View. Evet, terminal şu. CTRL tırnak işaretiyle terminali açabilirsiniz. PHP artisan serve diyerek projemizi bir lokalimizde başlatalım öncelikle.
Localhost 8000'e gidiyoruz. Ve evet, laravel 7 son sürümümüz başarılı şekilde kurulumu tamamlandı. Çok güzel. Şimdi Laravel 5'te, hatta 6'nın ilk versiyonunda da vardı sanırım. Vue.js kurulu olarak geliyordu. İlk komponentimiz de burada kurulu Vue.js klasörümüzde geliyordu. Lakin artık bu kaldırıldı ve Vue.js UI paketine dahil oldu. Artık kullanmadan önce paketi çağırmamız gerekiyor. Bence güzel bir olay. Yani her projede Vue.js'i kullanma ihtiyacı olmuyor. Bu yüzden her seferinde kurulması doğru değildi. O yüzden öncelikle arkadaşlar yeni bir terminal daha açıyoruz. Ve Laravel'in UI paketini kuruyoruz. Composer require laravel /UI diyerek arkadaşlar kurulumu gerçekleştirebiliriz. Bu arada gelin biz de dokümantasyon üzerinden görelim. Dokümantasyon, frontend, evet, JavaScript, CSS scaffolding. Şimdi Laravel UI kurulumunu başlattık. Evet, yüklüyor. Ve burada arkadaşlar yeni artisan komutlarımız geliyor bu paketi kurduktan sonra. PHP artisan UI diyerek React'i de artık destekliyor bildiğiniz üzere. React kurulumunda, Vue.js kurulumunda, Bootstrap kurulumunda gerçekleştirebiliyoruz. Biz Vue'yu kullanacağız. Tamam, bu devam etsin. Aynı şekilde ilk kez, hani gerçekten bilgisayarında ilk kez Vue.js kullanacak kişilerin öncesinde bilgisayarına Node.js indirmesi gerekli. Sonuçta bir JavaScript framework'ü kullanacağız ve Node.js'e gereksinim duyuyor. Aynı şekilde npm de bilgisayarınızda kurulu olması gerekiyor. Bunların kurulumları oldukça basit. İlgili sitelerinden hani Node.js kurduktan sonra, hatta npm Node.js kurduğunuzda otomatik olarak geliyordu sanırım. Aynen, bakın burada kurulu olup olmadığını bilgisayarınızda öğrenmek için CMD ekranımızda node-v diyerek yani version'ını görebiliriz. Aynı şekilde npm version'ını da görebiliriz. Evet, ben de ikisi de kurulu. Siz de aynı şekilde Node.js ve npm kurulumunuzu da gerçekleştirmeniz gerekli. Node.js hatta direkt exe olarak buradan indirebiliyorduk. Aynen. Direkt bilgisayarınıza bir program kurarmış gibi Node.js'i de kurabilirsiniz. Bunu da bahsettim. Tamam, paketimiz de kurulmak üzere.
Evet. Paketimiz kuruldu. Artık istediğimiz gibi PHP artisan UI Vue diyerek Laravel projemize Vue.js kurulumunu gerçekleştirebiliriz. Çalıştıralım. Bakın, basar basmaz App.js'imizde bir değişiklik oldu. Vue require edildi. İlk componentimiz projemize dahil edildi. Vue başlatıldı. Components klasörümüze bir tane başlangıç için bir example örnek componenti oluştu. Ve bakın, burada ihtiyacımız olacak Bootstrap ve jQuery dahil edilmeleri de çalıştırıldı arkadaşlar. İşlemimiz de bitti. Şu an yapmamız gereken şey, sonuçta burada package JSON'da işte ihtiyacımız olan Axios, Vue, Vue Template Compiler gibi Sass, Mix ve jQuery paketlerimiz, gereksinimlerimiz kuruldu. Bu paketleri projemize dahil etmemiz lazım. Yani npm aslında burada ihtiyacımız olacak kısım. Npm install diyerek bu package JSON'daki ihtiyaç duyduğumuz, pardon, tüm paketleri projemize dahil ediyoruz. Npm install dedim. Ve bunun da aynı şekilde kurulumu başladı. Bakın, Node Modules klasörümüz projemizin içerisine kuruldu ve ihtiyacımız olan tüm JavaScript paketleri indirilmeye başlandı. Zaten npm'in açıklaması da Node Package Manager. JavaScript 3. parti JavaScript kütüphanelerini, paketlerini yönetebilmemizi sağlıyor. Tek komutla bakın tüm ihtiyacımız olan gereksinim duyulan paketleri projemize dahil ediyoruz. Evet. Npm install komutumuz da başarılı şekilde çalıştı ve ihtiyacımız olan paketleri kurdu. Artık projemizi başlatabiliriz. Öncesinde şu Webpack Mix'ten bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, burada yaptığımız mixleme işlemi, bakın JavaScript'te public.js içerisinde Sass işlemleri ise public CSS klasörüne oluşturulacağını söylüyor bize. Ve bakın hangi dosyayı yapacakmış? Resources, JavaScript, içerisindeki app.js'i oraya mixleyecekmiş. Yani biz arkadaşlar burada yapacağımız, hani JavaScript Resources'ın içerisindeki JavaScript klasöründe yapacağımız her işlem aslında derlenip bazı kurallardan geçirilip en sonunda public'teki JS klasörünün içerisine oluşturulan bir JavaScript dosyası haline gelecek. Yani biz burada yazdıkça yazdığımız işlemler derlenip bu klasörün içerisinde saklanacak ve zaten biz de bu public'in içerisindeki JavaScript ve CSS dosyasını projemize dahil ederek kullanmaya başlayacağız. Bundan da bahsetmek istedim. Az sonra daha iyi oturacak. O zaman zaten Laravel başlamıştı. Başlatmıştık lokalimizde. Vue.js kısmını, yani JavaScript kısmını da bilgisayarımızda başlatabiliriz. Tek yapmamız gereken şey npm run watch komutunu çalıştırmak. Watch ile çalıştırdığımızda arkadaşlar yaptığımız her değişiklik, yani ctrl S'ye bastığımız anda direkt derlenerek hata varsa görebiliyoruz. O yüzden npm run watch kullanmak daha mantıklı. Enter'a basıyorum. Bakın derleme işlemi başladı. Public'te ne JS ne de CSS klasörümüz var. Şimdi gidiyor App.js'i çalıştırıyor arkadaşlar. App.js'de bakın önce Bootstrap'ı, sonrasında Vue gereksinimlerini projemize çağırıyor, dahil ediyor. Ve burada da Axios mesela tüm API isteklerinde kullanacağımız, ihtiyacımız olan paketlerde çağrıldı. Ve bakın arkadaşlar, public klasörümüzün içerisine iki tane yeni klasör geldi. CSS ve JS. İçine girdiğimizde bakın hani binlerce satır JavaScript kodu, içerisinde Vue.js paketinin, yani tüm Vue.js kodu, işte Axios kodları, tüm ihtiyacımız olan JavaScript kodları burada ve biz burada yazdığımız, hani Vue.js ile yaptığımız tüm komponentler, tüm işlemler de aynı şekilde burada derlenecek. Aynı şekilde App CSS'te de arkadaşlar bakın bir Bootstrap kurulu. Buradaki tüm CSS kodlarımız da Resources'ın içerisindeki App CSS'ten geliyor olacak. Bakın burada biz bir font dahil etmişiz. İşte variable'ı dahil etmişiz. Buradaki import variables hemen yanındaki variable CSS. Mesela bunu da yorum satırına alalım ve Bootstrap'ı projemize dahil etmişiz. Bootstrap'ı da yorum satırına alıyorum ve Kaydediyorum arkadaşlar. Bakın build aldı direkt. Şimdi gelin public'e girelim. CSS'e tıklayalım. Bakın bomboş. Yani app CSS'te hiçbir şey yok. Çünkü bizim burada yazdığımız, projemize dahil ettiğimiz ya da kendi yazdığımız style'lar burada derleniyor ve CSS'e derli şekilde aktarılıyor arkadaşlar. Mesela ben burada gelip variable'ı dahil edersem, çalıştırdım mı? Şöyle bir İlginç. Peki bunu dahil edelim. Ha, o zaten dahilmiş. Tamam. Şunu da yorum satırına alayım. Mesela Bootstrap'ı dahil edelim. Bakın bastığım anda arkadaşlar ihtiyacı olan tüm Bootstrap dosyalarını alıyor, build ediyor, derliyor ve App CSS'in içerisine yüklüyor. Yani ben burada ihtiyacım olan style'larımı yazdıkça, mesela deneme class'ı dediğimde ihtiyacım olan şeyleri yazdığımda buraya otomatik olarak derlenmiş halini App CSS'e eklemiş olacak. Bundan da küçük bir bahsetmiş olduk. Tamam. Şimdi bunları kapatabiliriz. Artık Vue.js başarılı şekilde kuruldu ve npm'imizi de başlattık. Tek yapmamız gereken şey Vue.js'i View'imizde çalıştırmak. Şu an burada çalışan View dosyası welcome.blade olacak arkadaşlar. Öncelikle istersek şu JavaScript yapısından birazcık bahsedelim. Burada arkadaşlar Vue.js başlatıldı ve tanımlayıcı olarak hani Vue.js'in dahil olduğu alan olarak app seçili ve başında hashtag var. Bu ID anlamına geliyor. Yani ID selector'ıyla seçilmiş olan bir tag içerisinde app varsa burada Vue.js çalışıyor olacak arkadaşlar. Ve bakın bir component tanımlı, example component. Yolu da components klasörünün içerisindeki example component olarak seçilmiş. Hiç bu yapıyı bozmadan sadece buradaki example component'i projemizde göstermeye başlayarak göstermeye çalışalım. Öncelikle app.js'i, hatta buradaki yapıyı da bozabiliriz.
Style'a kadar siliyorum. Yok, fazla sildik. Style şöyle. Bunları kaldıralım. Tüm body'yi de kaldırabiliriz. Fontumuzu da kaldıralım. Ve geliyorum arkadaşlar. Yok, bunu şeyde çağıralım. Script src asset public klasörümüzün içerisinde, ya public dedim pardon. Public klasörümüzün içerisindeki JS klasörünün içerisindeki app.js'i projeme dahil ediyorum arkadaşlar ve scriptimizi kapattık. CSS'e ihtiyacımız yok. Hani Vue.js'in CSS'e ihtiyacı yok. Ama biz gene de dahil edelim çünkü orada kullanacağımız Bootstrap var. Bootstrap'ı kullanarak küçük projeler çalıştıracağız. Burada zaten head'i çalıştırmışız. Tamam. Link href aynı şekilde asset içerisindeki CSS klasörünün içerisindeki app CSS'i projemize dahil ediyoruz arkadaşlar. Kaydettim. Bir çalıştıralım. Konsol ekranımızı açalım. Evet. Şu an başarılı şekilde kurulumumuzu gerçekleştirmişiz Vue.js kısmında. Bunu nereden anlıyorum? Bakın bize cannot find element app diyor. Yani şu an Vue.js çalışıyor. Lakin app elementini bulamadığını söylüyor. App elementinden az önce bahsetmiştim. Neydi? Vue.js'in çalışacağı tag olan app elementini bulamadığını söylüyor. Çok güzel. Tamam bu. CSS'imiz de dahil oldu mu? Evet, o da dahil. Çok güzel. Şu an iki dosyayı da projemize dahil ettik. Şimdi tek yapmamız gereken şey arkadaşlar, burada bir div açalım ve ID'sini app olarak tanımlayalım. Bu tamamen bize kalmış. Hani burada app değil de işte ne bileyim ne isim vermek istersek ona da verebiliriz. Lakin biz yapıyı bozmayacağız. App olarak tanımladım. Şimdi kaydettim ve tekrardan çalıştırıyorum. Evet, bakın proje başarılı şekilde kuruldu. Herhangi bir hata almıyoruz ve Vue.js çalışıyor. O zaman ilk komponentimizi çalıştırmakla başlayabiliriz. Example component zaten projemize dahil edildi gördüğünüz üzere. Tek yapmamız gereken şey burada example component'i çağırmak olacak arkadaşlar. Ve çalıştırıyoruz. Evet. Example component başarıyla projemize dahil ettik ve çalıştı. Zaten example component'e tıklarsak yazan şeyi de göreceksiniz. I am an example component. Evet, buraya başarılı şekilde geldi. Lakin burada bir Bootstrap card'ı var. Ama burada düz yazı olarak gelmiş. Yani sanki Bootstrap tam kurulmamış gibi. Yo, Bootstrap hazır. Ha, sanırım şeyi unuttuk. Evet. Link href'te arkadaşlar rel dedikten sonra bunun bir style sheet olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Evet. Aynen. Şimdi oldu. Bootstrap'ımız da başarılı şekilde kuruldu. Example component'imizi de kart yapısıyla buraya dahil ettik. Bu dersimiz bu kadarlık olsun. Laravel proje kurulumunu gerçekleştirdik. Vue.js'in kurulumunu gerçekleştirdik. npm ve Node.js'in ne olduğundan bahsettik azıcık. Paketlerimizi kurduk ve ilk componentimizi Laravel içerisinde çağırdık. Bir sonraki dersimizde artık Vue.js'i baştan sona en temel yapısıyla öğrenmeye başlayacağız. Kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı.